Günaydın Zeynep.
Günaydın.
Günaydın.
Balistik sonuçları geldi mi?
Henüz gelmedi başkomiserim.
Sizde bir şey var mı?
Ceketinin yakasında birine ait D N A bulduk. Erkek D N A'sı. Bir de ölmeden önce birileri tarafından sürüklenmiş. Pantolonun diz kısımlarında yırtık var.
Doktor da dizlerinde yaralar olduğunu söylemişti.
Ayakkabılarının ucundaki izler de sürüklendiğini doğruluyor.
Yüzündeki morluk, göğsündeki izler vurulmadan önce tartaklandığı kesin.
Ya telefon kayıtları?
Olaydan önce Yıldırım Kuzgun'la konuşmuş. Bir de saat on bir civarı mesaj atmış, yarım saate kadar sendeyim diye.
Adamın adresi var mı?
Var başkomiserim. Olay yerine çok yakın.
Kimse yok herhalde.
İçeride biri var galiba. Yıldırım Bey.
Evet.
Yıldırım Kuzgun, yirmi yedi yaşında, Özhan'ın arkadaşı.
Başkomiser Orhan. Deminden beri kapıyı çalıyoruz. Niye açmıyorsunuz?
Kusura bakmayın, lavabodaydım. Hayırdır komiserim, bir şey mi oldu?
İçeride konuşabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Akın abi sen bekle beni burada.
Tamam başkomiserim.
Namlunun içinde helezon şeklinde uzanan çıkıntılara set, setlerin arasında kalan girintilere yiv denir. Bu sayede namlu ile mermi çekirdeği arasındaki sürtünme azalır, çekirdek kendi ekseni etrafında dönme hareketi kazanır. İki set arasındaki uzaklığa çap denir. altı otuz beş milimetre, yedi altmış beş milimetre gibi. Kalibre bu uzaklığın inç olarak ölçülmesidir. İki mermi çekirdeği mukayese mikroskobu altında incelendiğinde set izleri birbiriyle uyum içindeyse aynı silahtan atıldığı anlaşılır. Çünkü set izleri parmak izi gibidir ve set izi birbirini tutan iki silah yoktur. Benzer şekilde kovanların incelenmesiyle de hangi silahtan atıldığı ve aynı silahtan atılıp atılmadıkları anlaşılır.
Hazır mısın? Hadi bakalım gidiyoruz.
Asıl sen hazır mısın?
Göreceğiz bakalım. Of! Kilo mu aldın sen?
Lale.
Tamam tamam şaka yaptım.
Ama nasıl olur? Daha dün gece birlikteydik.
Kaç gibi geldi size?
On bir buçuk falan da herhalde. Önce arayıp önemli bir şey konuşacağını söyledi. İşten geç çıkacakmış. Sonra geliyorum diye mesaj attı. Geldiğinde de bir garipti zaten. İyi misin oğlum sen?
Niye?
Bir garip davranıyorsun.
Boş ver.
Anlatsana oğlum, bir şey mi oldu?
Senin başına bir şey gelmesini istemem.
Ya çatlatacak mısın meraktan? Söyle ne olduysa.
Geç oldu, ben gideyim. Rengin de merak eder. İyi dinle beni. Yarın sana bir C D göndereceğim. Eğer benim başıma bir şey gelirse onu polise ver, tamam mı?
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ya Yıldırım uzatma. Sadece dediklerimi yap.
Hadi gel.
Ne olduğunu söylemedi yani.
Maalesef.
İşiyle ilgili bir şey olabilir mi?
Son zamanlarda fazla mesaiye kalıyordu. Ama ben hani fazladan para biriktirmek için olduğunu düşünüyordum. Eşinin durumunu biliyorsunuz herhalde.
Lale Hanım anlattı. Kaç gibi ayrıldı buradan?
Gece yarısını geçiyordu.
Peki Yıldırım Bey, teşekkür ederim.
Ee, hangi hastaneye kaldırmışlar Özsan'ı?
Ben de hastaneye gidiyorum. İsterseniz beraber gidelim.
Çok iyi olur komiserim. Bir dakika beklerseniz hemen geliyorum ben de.
Tamam, ben dışarıda beklerim.
Buyurun.